Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayız. Bugün sırlar çıkacak arkadaşlar. Ne videosu çekiyoruz hemen size gösterelim. Yaptım, yapmadım.
Yapmadım challenge.
Yaptım, yapmadım challenge arkadaşlar.
Yaptım yapmadım.
Burada bütün sırlarımız ortaya çıkacak. Çocuklarımın, benim. Ali Bey bize sorular hazırladı.
Saklamak yok. Her şeyi dürüstçe söyleyeceğiz.
Tamam.
Evet.
Evet, her şeyi dürüstçe söyleyeceğiz. Her şeyi. Arkadaşlar çok güleceğiz biliyorum. Bütün neler çıkacaksın. Kuzey baban çok acayip sorular hazırlamış. Salim, hazır mısınız?
Ben hiçbir şeyden korkmam. Ben dürüstüm.
Benim sınıf arkadaşlarım bütün hepsi beni izliyormuş.
Olsun işte, göreceksin, her şeyi söyleyeceksin. <laughs> Tamam mı? <laughs> Yalan söylemek yok.
80 milyon izliyor ya.
Bak bu videoda yalan söylemek yok.
Tamam.
Yaptıysan yaptım, yapmadıysan yapmadım.
Tamam.
Tamam. Hadi o zaman arkadaşlar videomuza geçelim. Evet, şimdi ilk sorumuzla başlıyoruz.
Allah.
Babacığım söyler misin?
Ailenden izinsiz cüzdanından para aldın mı?
Yapmadım.
Açıklayın.
Arkadaşlar daha bu sabah annem 5 lira al dedi. 5 lira almadım, gittim 5 lira daha aldım, 10 lira aldım. Annemin haberi yok, şimdi öğreniyor. Ve öncesinde daha çok aldım. <laughs>
Sen kime çekmişsin ya?
Ben kimseye çekmedim.
Ben de yaptım. <laughs>
Ben yapmadım.
Kimden aldın? Doğruyu söyle.
Gerçekten yapmadım.
Babamdan mı?
Küçüktüm. Okula böyle arkadaşlarım harçlık getiriyordu.
Sen getirmiş.
Yok ben, öyle değil canım, babam veriyordu <laughs> harçlık tabii ki.
Bana harçlık vermiyorlardı.
Harçlık veriyordu.
Seni fakir seni.
Ama benim böyle istediğim bir şey vardı böyle bir okulda.
<laughs>
Onu almak için
Tost.
Tost mu istiyorum?
<laughs>
Sucuklu tost yiyeceğim bugün.
Bir tost mu?
evet, annemin cüzdanından biraz fazla aldıydım.
Sadece bir tost.
Tost için mi aldın?
Yok tost içinde. Sen kime çektin ya?
Bravo, tost için değilmiş.
Ne aldın? Okulda sushi mi satıyorlardı?
<laughs>
Bende kalem hastalığı vardı.
Gittin kalem mi aldın?
Kalem aldım.
Çok duygulandım, ağlayacağım.
Ve kalem koleksiyonum vardı arkadaşlar.
Ağlayın çocuklar.
Arkadaşlar anneme bir kalem lütfen,
Ağlayın.
Ananıza ağlayın.
<laughs>
anneme bir kalem lütfen.
Evet, şimdi ikinci sorumuz.
Bir ortamda rezil olacak bir şey yaptın mı?
Dur.
Gerçekten yapmadım.
Dur düşünmem lazım.
Yok.
Hayır, yaptım ben.
Yapmadım.
Yapmadım arkadaşlar, ben çok şey bir insanım.
Anlat Kuzey.
Kuzey anlat.
Anlatsın, anlatsın.
Arkadaşlar hani bir tane kışkırtmada bana Altın Park'ta bir şey yapmıştılar ya.
Ha
O
Tamam sen de hatırla.
evet.
aklıma geldi.
Ney söyle anlat.
Arkadaşlar şimdi biz Vampir Köylü oynuyorduk. Kaybeden bana para ver, hani bir tane replik var ya.
Uzatma kardeşim.
Dilenecektin. Aa, <laughs> dilenmek.
Ceza dilendim de.
İşte dilendim arkadaşlar. Orada hiç düşünmedim yani. Dileneceğimi falan hiç düşünmedim. Hadi o zaman öbür soruya geçelim. Babacığım söyler misin?
<laughs>
<laughs> Annem açıklamadı. Hayır.
Ben
Annem
Yapmadım.
yapmadım dedim.
yapmadı.
Biz çok iyi bir insanız.
Evet, sıra bana geldi.
Evet.
Babana hiç yalan söyledin mi?
Dur lan.
Sen Kuzey yalan söylemedin hiç.
Ya baba söylemedim.
Tamam.
Yaptım.
Söyle Salim.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Söyleyeyim mi, ne oldu?
Dur çok var ama. Hangisini söyle?
Nasıl çok var?
<laughs> Dur düşün.
En kötüsünü söyle.
En kötüsünü söylemem, en iyisini söyle.
Bunun hayatı yalan oğlum.
Bir dakika, bir dakika.
Dur bekleyin.
Söyle.
Ne söylesem? Para olayı. Babam bana 200 lira verdi arkadaşlar. Babam dedi ki onu 20 günde harca dedi. Ben onu gittim bir haftada harcadım. Sonra hiç okula para götürmeden gittim 10 gün. Bu kadar.
Bana para gösterdin sen o gün. Param var dedin.
Tamam, ondan sonra bitti işte, ondan sonra.
Bir daha sana para yok.
Şaka şaka lütfen.
Bundan sonra para mara vermiyorsun.
Şaka yaptım şaka.
Sen söyle.
Evet ben de yalan söyledim babam.
Büyük sahtekar söyle.
Ne?
Büyük sahtekar.
Doğru konuş. Nasıl konuşuyorsun sen ya?
<laughs>
Söyle.
Evet arkadaşlar ben de babama yalan söyledim. O da Ali Bey için yalan söylediydim. Ben hiç aileme yalan söylemezdim. Ama Ali abinizle tanıştıktan sonra <laughs> lise sondaydım. Ve Ali abinizin yüzünden hep yalan söylüyordum. Mesela tiyatroya gidiyorum diyordum. Tiyatro çalışmam var diyordum. Halbuki yalan söylüyordum. Ali abinizle geziyordum. Öyle. <laughs> Evet.
Benim yok. Benim yok.
Şimdiki sorumuz ne?
Dördüncü soru.
Ne değişik bir aileymişiz biz. <laughs>
Okulda hiç kopya çektin mi?
Yapmadım. Gerçekten yapmadım. Yapmadım.
Uy uy uy. Bir kere
Senin yapmadığın bir şey var mı?
Ya harbiden seni yapmadım.
<laughs> arkadaşlar bak gerçekten kimsenin kağıdına bakmadım. Ama bir kere hiç çalışmamıştım sınava. Gittim, bazı notlar vardı bir sınavda. Gittim notları kağıda yazdım, kalemliğimin içine koydum. Sınavda onlara baktım, öyle öyle yaptım.
Arkadaşlar bende de şöyle oldu. Ben normalde hayatta kopya çekmezdim.
Çok çalışkan arkadaşlar.
Gerçekten öyle ama insanlara böyle bu şekilde gülme sen de.
Aynen. Aynen.
Arkadaşımdan kopya çekmiştim arkadaşlar. Ben de onlarla çok çalışkan bir çocuk.
Hayır, şöyle bir şey var. Bir dakika, arkadaşlarım benimle iddiaya girdi.
Ben senin lise okuduğuna hiç inanmıyorum.
Sen kopya çekemezsin dediler. Ben de dedim ki çekerim sizin gibi.
He he, inanayım
Ben annenin lise okuduğuna hiç inanmıyorum.
Yalan söyleme.
ben annem.
Bir dakika, bir dakika.
Bak bugün anlatırım.
Bir dakika, lise sonunda karnemi sana getirdiydim. Hatırlıyor musun? Annemgile yine yalan söylemiştim. Bir dakika, bir dakika, onu anlatacağım.
Hatırlamıyorum. Yeni soruya geçiyorum.
Karnemi getirdiğimde ne dedi?
Yeni soru.
Böyle ben hayatımda karne görmedim dedin.
Yeni soru ya, yeni soru ya.
Ben öyle bir şey demedim.
Evet, yeni soru.
Dedin tabii.
Hadi yeni soru.
Kardeşini ya da ailenden birini kıskandın mı? Doğru söyleyeyim. Yaptım.
Aslında
Oy.
Evet, anlatın.
İlk siz anlatın ya.
Ben kimseyi kıskanmam.
İlk sen anlat ya.
annem yeni doğum yaptıydı. Kardeşim, erkek kardeşime. Tabii ben de en küçüğüydüm o evin. Bir ablam.
Bir de ben vardım. Küçük kardeş gelince kıskandıydım. Annemi doğumdan getirdiler. Doğum yatağını böyle annemin yatağını
Tamam kardeşim
<laughs>
hazırladı.
uzatma.
Hala hayat hikayeni anlat.
Ya böyle olmaz ya.
Ya sorunu anlatacaksın ya.
Uzatma bak 21 soru var.
Olmaz, öyle olmaz. Beni sinirlendirme
Hayat
Kuzey uzatma.
ya.
hikayesini anlat ya.
Evet.
Anlatacağım ya.
Arkadaşlar kardeş ablası doğum yapınca kıskanmış.
Hayır.
Geç oğlum.
Evet.
Hayır bir dakika.
Geçiyor.
Söyle.
Annemi getirdiler.
<laughs>
Çocukla birlikte yatırdılar. Ona kardeşimle. <laughs>
Annemin yanına çocuk yattığı için annem de kıskanmış.
Bir dakika. Hayır.
Hadi öbür soru.
Ben de annem lohusalı ya. Ben de annemin yanına yattım.
Evet Salim söyle.
Doğumu annemi görmeye gelenler, ben de yatakta böyle yatıyordum annemle.
Tamam hiç heyecanlanmadık söyle.
Ya of ya.
Kuzey'in doğum gününde bir kere kıskanmıştım.
Öbür soru
Benim istediğim hediyeyi Kuzey'e almışlardı.
<laughs>
Arkadaşlar TikTok'ta Kuzey'e doğum günü yaptık. Bir ton hediye geldi.
Evet o. Evet.
Salim'e yaptık. Gül geldi bir tane.
Evet o zaman. O zamanı hatırlıyorum.
Bir tane gül attılar Salim'e. Evet.
Tamam. Öbür soru.
7. soru.
Evet.
Sosyal medyadan birine yürüdün mü?
Her saat, her dakika, her saniye yapıyorum bunu.
Yapmadım.
Aa! Kime yürüyorsun sen?
İşte bana yazanlara
Arkadaşlar benim yaşımda biri olsa sosyal medyaya <laughs> yürürüm. Ama geziyorum geziyorum bulamıyorum.
her dakika, her saniye, her saniye, her salise.
8. soru. Gizlice birinin telefonunu karıştırdın mı? Annen benim telefonumu 24 saat karıştırdı.
<laughs> Evet, Ali abinizin telefonunu karıştırdım. <laughs> Ama bir şey bulamadım.
Utanmadan anlatıyorsun değil mi?
<laughs> Sen kimin telefonunu karıştırdın?
Kuzey sen kiminkini karıştırdın? Benimkini karıştırmıştır oyun oynamak için.
Abiminkini karıştırdım.
Aa, sen
Utanmıyor mu? Ben kimsenin karıştırmam.
Ama arkadaşlar abiminkini karıştırdım.
niye karıştırdın?
Hep kız vardı. Instagram'a girdiğimde.
Yalan söyleme be.
Aa.
Aa.
9. soru.
Evet.
Tamam.
Okuldan kaçtınız mı?
Hayır.
Hayır.
Hiç yapmam, hiç yapmam da, hiç yapmam.
Aa!
Ya bu nasıl yer güzel öğrenciymiş ya.
Hayır arkadaşlar yapmadı.
Hayır, yaptım. Yaptım.
Tamam kısa anlat.
Yine.
Bak yine hikaye anlat.
Ya
Uzatma.
Kısa anlat.
<laughs> ya merak ediyorlar.
Tamam nasıl kaçtın mı? Tamam kaçtım bitti.
Kimse merak etmiyor.
Kimse merak etme senin kaçtığını.
Hayır bir dur. Ne kaçması? Ha. <laughs>
Allah'ım ya.
Gülüşe bak ya.
Evet kaçtım arkadaşlar.
Tamam.
Adile Naşit gibi gülüyor yani.
Ali abiniz yüzünden yine
Tamam.
Ya hep benim yüzümden.
Bu kadar bitti.
konuşuyordum, kaçtım.
Tamam. Benim
Tabii
Tamam bitti bu.
yüzümden.
senin yüzünden. Annem bile diyor hala.
Evet. 10. soru. Annene hiç yalan söyledin mi?
Ya arkadaşlar kim yapmaz bunu ya?
Kuzey sen de yalan söyleme yani.
Bana yalan söylemedin mi sen?
Hepsi yapmış.
Tamam yapmadım dedi, bırak.
Yapmadın mı?
Yapmış yapmış.
Yaptı.
Anlatın hızlı hızlı.
Hemen söylüyorum, yine senin yüzünden anneme yalan söyledim.
Ya yürü git, yalan söyleme ya.
Tabii.
Evet sen.
Annemi bağlarım buraya. <laughs> Anlatır annem anlatır. Ben susarım. Beni sinirlendirme.
Arkadaşlar çok var, düşünemiyorum.
Hı.
He, bir kere dördüncü sınıfta şey.
Sen bu videodan sonra bittin biliyorsun değil mi?
<laughs> Şaka şaka. Bir kere dördüncü sınıfta sabah kalktım. Hasta numarası yaptım. Tuvalete gittim. Ö ö yaptım. Annem de hasta olduğumu sandı. Okula gitmedim bugün.
Sen Kuzey.
Bugün ne?
Arkadaşlar ben de bir kere <laughs> annem demişti ki şey demiş, dolabımı düzelt demişti. Ben de dolabımı iki büklüm yaptım, bıraktım.
<laughs> Kurban olurum sana be.
Düzeltmedim.
Sana da kurban olurum.
Tamam, teşekkür ederim.
11. soru.
Evet.
Okey.
Birini gizli numaradan hiç aradın mı?
Yapmam. Kimseye yapmam.
Yapmadım.
Ve ben de yani benim telefonum bile gizliye kapalıdır.
Tamam, niye açıklayayım ki?
Sevmem.
Evet, 12. soru. Güzel bir soru bu.
Evet.
Teşekkürler. Bu sorularınız için.
Çok güzel.
Evet.
Teşekkür ederim herkese.
Mükemmel bir soru. Bu soruyu bulamıyorum.
<laughs> Evet, soruyu bulabilirse Ali abiniz.
<laughs> Sana gelen hediyeyi başkasına verdin mi?
No.
Asla.
Salim yapmış.
Yaptın mı?
Evet.
Hangi hediyeyi?
Aa!
Arkadaşlar, arkadaşım bana hediye vermişti. Bir şey, hayır.
Hii, ne kadar ayıp.
Onun işte ona sordum ama. Vereyim mi dedi.
Ne hediyesiydi onu da söyle.
Saat.
Aa, utanmıyor, arkadaş izliyordur.
Sonra ben de biri çok istedi, ona verdim.
Aa.
Kim istedi açıkla bak.
Kız mı?
Evet.
Kuzenim.
İsmi ne?
Yağız. <laughs>
<laughs> Evet.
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 Diğer soru.
Evet evet hayır.
Evet, evet.
Videonun yarısı evet.
Değil mi?
13. soru.
Tamam.
13. soru.
Duşta şarkı söyledin mi?
Ne?
Duşta şarkı söyledin mi? Yani ben
Aa!
Oho diyor, yapmadım şey yapıyor.
yapmadım yazıyor orada. Anlat bakayım hangi şarkı söyledin?
Bıcı bıcı yaparım, dalinle mis gibi kokarım.
Sen?
Ah pişti yarısı. <laughs> Yürümeye şey yaptı.
Söyle bakayım.
Ah pişti yar. Bılı bılı di.
Tamam sus. Sen söyle. Neyi söyledin?
Bıcı bıcı yaparım, dalinle mis gibi kokarım.
Ben hiç söylemedim.
Annem banyo yap dedi. Çıktım baktım çimdindi. Dalim varsa benimle.
Çimdin.
Bıcı bıcı eğlence.
<laughs> Ay sus ne olur.
Çocuk şarkısını hatırlıyor.
Gözüm katmaz hiç açık. Saçlarım yumuşacık. Devam edelim.
Bıcı bıcı yaparız da linne.
Ben hep zıt anlamlarını mı birleştiriyorum?
Evet, 14. soru. Sahte hesap açıp Instagram'dan birini takip ettin mi? Yani fake hesap açıp.
Yapmadım. Değil mi hepimiz?
Yapmadım.
Yapmadım.
Evet, yapmadım.
Instagram
Çünkü gerek
Kimseye yapmadım.
kullanmıyor.
duymuyoruz öyle şeylere.
Instagram kullanmıyor.
<laughs> 15. soru. Tuvaletin deliğine bir şey düşürüp onu aldın mı?
Kaldı.
Hayır.
Ne aldın?
1 liram düşmüştü, onu aldım.
Aa!
Ay!
Aa!
1 lira için elini mi soktun tuvalete?
Sokmadım, dibine düşmüştü, aldım direkt.
Soba 5 kuruş için diyorsun.
Ay!
Ne var?
Pis.
1 lira 1 liradır.
<laughs>
5
<laughs>
Çikolata parası.
kuruş olsa yine yapardım. Hiç pişman değilim.
Evet, 16. soru. Okula gitmemek için hasta numarası yaptın mı?
Yaşasın. Daha yeni açıkladım zaten arkadaşlar.
No.
Sen yaptın Kuzey.
Ne zaman?
Kuzey daha dün yaptı. <laughs>
Bir videoda bahsetmiştim bundan.
Evet yaptım.
Evet. Kuzey sen çok yalan söylüyorsun.
Ne zaman?
Hastayım numarası yaptım dedin, okula gitmedim dedin.
Gerçekten yaptım.
Ben yaptım.
Bak o videoyu bulurum, atarım buraya.
Tamam baba, at bul.
Tamam.
Bulamıyormuşuz bir de.
Meral nasıl yaptın?
Ben küçüktüm.
Kesin benim yüzümden yapmıştır.
Ya tamam, sen küçüktün.
Hayır. <laughs> Yok.
Ali abinizle buluşacaktım. Annem hasta numarası yaptım. Tiyatroya gittim, oynadım orada.
Hayır.
Biz kreşe gidiyorduk, Ali abinizle buluşacak.
Arkadaşlar bakın ben anlatayım.
Hayır bir de.
Annemin hep hikayesi.
Evet.
Şimdi annem uyumuş. Bir tane çizgi film varmış.
Şeker Kız kendi.
O da son bölümünü, final bölümünü annemin gittiği saatte paylaşacakmış.
Final.
Annem de o
Okul saatinde.
O zamanlar YouTube yok tabi.
şeker kız kendi izlemek için okula gitmemiş ve hasta numarası
Konuşabilse.
Hayır okula gittim.
yapmış.
Tamam tamam.
Öğretmenime hasta numarası yaptım. Annemi aradı öğretmen. Beni aldı annem eve getirdi. Ondan sonra ben hemen televizyonun karşısına geçip Şeker Kız kendi izleyince meşhur anne terliğini annem bir çıkarttı. <laughs> Ama izledim yine de.
Evet, çok güzel bir soru geliyor.
Ben söylemedim, söylemiştim çünkü.
Evet.
17. soru.
Evet.
Başkasının yerine utandın mı? Yani açıklama yapayım. Mesela başkası bir utanacak bir şey yapıyor. Onun yerine ben utandım.
<laughs> Söyleyeyim mi?
Evet, anlat bakalım.
Söyleyeyim mi ilk ben?
Söyle.
Kuzey'in dilenmesi. <laughs> Onun yerine ben utandım. <laughs>
Ben isim vermeden söylemek istiyorum.
Söyle.
Böyle mesela ortamlarda insanlarla dalga geçerler ya böyle hani dalga geçerler. Ben onların yerine ben utanıyorum.
Sen?
Sen.
Arkadaşlar abim bir kere TikTok'ta halay çekmişti, orada ben utanmıştım. <laughs>
Komik mi?
Evet.
İzzet'le çekmişler.
Benim cevap çok farklı bir yere
Evet.
Ben kazanmıştım, size çektirmiştim, hatırlıyorum.
gitti.
Evet. 18. soru.
Evet.
18 yaşında.
Burnunu gizli gizli karıştırdın mı?
Ey!
<laughs> Yalan söyleme.
Ne pissiniz ya. Hiç karıştırmam.
Hiç mi karıştırmadın?
Hayır.
Hiç mi? Doğru söyle.
Videodan önce bir kez.
<laughs> Yani karıştırmadın mı?
Yo yapmam.
Yalan söyleme Salim.
Yo yapmadım.
Klasik Kuzey.
Kuzey sen?
Kuzey her saat
<laughs>
Karıştı yaptım diyor.
karıştırıyor her gün.
<laughs>
Yatakların altını siliyordum hep arkadaşlar. Bir de annem görmesin diye. <laughs> Ama arkadaşlar annem yatağı toplarken görüyordu. Bana bağırıyordu.
Ben de yaptım.
Yine aynı soru.
Beni kimse önemsemiyor ya.
Bırak anne sen babamı
Ben gideyim ya.
19.
katıyor.
soru.
Ben gideyim Ali.
19. soru.
Ben yaptım dedim.
Ay yaptın mı? Anlat.
Ali abinizle okula gidiyorduk. Burnum
<laughs>
Ali abiniz zorla benim burnumu karıştırıyordu.
kaşındı, burnum karıştı.
Ay.
Yok. Ama böyle mesela <laughs>
Ali abinin burnunu karıştırdı.
yok. Küçükken karıştırmışımdır ya.
Tamam. Tamam.
Arkadaşlar Meral'in bir kuzeni var.
Ya o!
İnşallah.
Ya numara yapma.
İnşallah bu videoyu izliyordur.
Ya yalan söyleme.
İsmi Yıldız bana dedi ki Meral dedi burnunu karıştırıp karıştırıp yatakların altına sürerdi.
Yalan söylüyor. O kendisi yapıyordu.
Kime çektiği belli olmuş. Kime çektiği belli olmuş.
O kendisi bize geliyordu. Küçüktük. Diyor burnunu karıştırıyor.
Evet.
Yakaladıydım ben onu.
Kime çektiği belli olmuş. İkisi de aynı.
Yalan söylüyor.
19. soru.
Hadi.
Benim üstüme atıyor.
Hadi hadi.
Burnunu karıştırıp bir yerlere sürdün mü?
Hiç burnumu karıştırmadım ki süreyim.
<laughs>
Daha zaten açıkladım.
Hani yapmadıydın Meral?
Küçükken yaptık. Yaptım. Da o da yapıyordu.
Biraz dürüst olun.
Yatağın altına sürdüm, var mı diyen?
O da yapıyordu ama.
Evet arkadaşlar son soru, kendime hazırladım bu soruyu.
Evet.
Merak ediyorum çünkü.
Ama küçükken burnumu karıştırıp bir yerlere sürüyordum. Şimdi değil tabii.
Babanın arabasını hiç kaçırdın mı? Hadi Salim.
Yok.
Söyle bakalım. Yaptın. Anlat bakalım.
Kaçırmak gibi olmasın. Babam dedi ki al şu arabanın anahtarını, bir şeyi bırak dedi. Benim yanımda kız kuzenlerim vardı. Ben de kız kuzenlerim vardı.
İndir kızı.
Ben de hava atmak için tabi aldım arabayı, çalıştırdım böyle. Yanıma oturdular onlar da.
Aa.
Geriye bir taktım vitesi, sonra sol yaptım sol. Kuzey gördü ama Kuzey'e şey yaptım, sakın söylemedim. Sola çevirdim çevirdim çevirdim, sonra geri yaptım. Sonra biraz gittim, sonra geri döndüm. Sonra park yerine park ettim, olmadı, sonra geri yaptım, geri park ettim.
Aa.
Sonra bir kez de siz bir yere gitmiştiniz cüzdan almaya.
He arkadaşlar onu ben anlatayım.
Ben dedim
Arkadaşlar bu dedi ki babam yine söyleme ama dedi. Ben şimdi arabayı biraz ilerleteceğim dedi. Ben de söylemedim. Abim böyle aldı. Anahtarı taktı. D'yi aldı ve bavullara çarpıyordu, bavullara.
ne şey mi? Yalan söyleme, senden ne işin?
Sorularımız bitmiştir.
Arkadaşlar sorularımız bitti. Bizimle ilgili ne öğrenmek istiyorsanız hepsini Ali abiniz bize sordu. Biz de gerçekten dürüstçe cevap verdik ama beni konuşturtmadılar. Konuşturtmadılar. Bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız, başka itiraflar da istiyorsanız arkadaşlar 30.000 like istiyorum.
20.000 like.
Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Unutmayın. Unutmayın. Unutmayın.
İnşallah eğlenmişsinizdir. Hoşça kalın, mutlu kalın.